Fırın, aspiratör.
Aspiratör, set üstü ocak mevcut.
Evet. Tepe üstü ocak.
Tabii hazır dolap, İtalyan mutfak kullanıyoruz.
Evet.
Resimlerde banyo resmi belki.
Mutfaklar büyük mü, nasıl?
Mutfaklar yaklaşık 14-15 metrekare.
Gayet güzel. Yani 3'e 5 iyi bir oran bu.
Yani tabii. Tabii. Çok yani bizim yaptığımız konutlar tabii balkonları var.
Balkon var mı? Manzaralar nasıl? Bir de manzarayı öğrenelim.
Şimdi genelde projeler hep kendi içine bakan projeler. Yani bizim bu projemizde 6 dönüm bir iç bahçe mevcut. Yoldan tabii 2 kat yukarıda tamamıyla güvenlikli bloklarla, yani orada açık havuz vesaire fonksiyonları da yapmadık. Kapalı sosyal tesis yaptık 3500 metrekare. O bahçeyi, o iç bahçeyi tamamıyla rekreasyona ayırdık.
Yani kapalı havuzunuz, açık havuzunuz var.
Kapalı sosyal tesis içerisinde yarı olimpik kapalı havuzumuz var.
Kapalı sos. Kapalı havuzunuz var.
Tabii kapalı havuz var.
Çok güzel.
Yani neden bahçeyi tamamıyla rekreasyona ayırdık?
Evet. Peki <clears throat> bölge itibariyle pardon. Göl, deniz görüyor mu? Nedir durumu?
Şimdi bu projenin özelliği Beylikdüzü'nün o düzlük olan kısmının tam ortasında.
Evet.
Yani Haramidere Kavşağı'yla Hadımköy Kavşağı arası 4 kilometredir. Tam ortasında yer alıyor. Hemen Migros Alışveriş Merkezi'nin 100 metre yukarısı, yanında ayrıyeten Koçtaş Alışveriş Merkezi var. Hemen karşıda Bauhaus var, Real Alışveriş Merkezi. Bunlar yürüme mesafesinde. Hemen arka tarafınızda hastanelerin isimlerini vermeyeyim. 3 tane özel hastane var yürüme mesafesinde. İlkokullar, ortaokullar 7-8 tane yine yürüme mesafesinde.
Evet.
Artı bir özellik, Beylikdüzü'nde çok ciddi yatırımlar yapılıyor. E5'in direkt üstündeyiz ve önümüzde metro durağı. Metrobüs önümüzdeki yaz sonu gelecek. Ayrıyeten 3-4 senelik planlama sürecinde de metro geliyor olacak. Metrobüsle dahi tek vasıta direkt E5'e, tabii önümüzdeki yaz tabii konutlar tamamlanmadan kapımızın önünden geçiyor olacak.
Ya metrobüs konutlar tamamlanmadan gelmiş olacak. Evet.
Yani bugün metrobüse bindiğimiz zaman Kadıköy'e kadar tek vesait gidiyor olacağız. Yani şehirden uzak ama şehire yakın bir proje oluyor olacak.
Evet.
Müthiş bir ulaşım, müthiş bir sosyal donatı, çevre. Yani hemen mesela projemizin yanında belediyenin parkı mevcut. Yani kendi altı dönüm iç bahçemiz var ama belediyenin de
Şey de yakınsın oraya değil mi? Bu büyük göl var artı.
tabii ki Büyükçekmece'ye çok yakın. Yani küçük çekmece, Büyükçekmece arası.
Hı hı. Görüyor mu camlardan?
Orada görmez. Yani burası biraz daha şehir manzaralı.
Orada görmüyor. Anladım.
Bir kısmından görür ama hani çok projenin ana özelliklerinden biri manzara değil.
Evet. Ama şey olarak iyi. Kendi içine baktığı zaman zaten diyorsunuz.
Tabii bir küçük bir dünya gibi. Altta dükkanlar, işte sosyal tesis mevcut, bahçe mevcut, hem ofisler mevcut, hem konutlar mevcut.
Evet. Peki. Daha bilgi alacağız bu konuda ama bu numarayı arayanlar da zaten indirim alacak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ben hemen Güner Bey'e dönüyorum. Gelelim Almanya'ya.
Size hem biraz sonra reklama gideceğiz ama reklamdan sonra da geniş bir zaman vereceğiz. Böylece Almanya'ya da detaylı alacağız. Şimdi şey verdiniz, dediniz ki bu yıl sonuna kadar, yani şu önümüzdeki 3 gün içerisinde, onu bir daha tekrarlayın isterseniz.
Evet.
Çünkü televizyonunu yeni açmış olanlar olabilir. Bir yandan sizin telefonunuzu da versinler başvuru yapmak isteyenler için. Nedir olay, onu bir daha alalım sizden.
Biz vatandaşımıza daha kolay ulaşmak için Avrupa Sabah Gazetesi'nde yapılan anlaşma kağıdını, evrakını antra diyoruz.
Nedir ama bir önce onu bir kısaca anlatın. Yeni açmış olanlar olabilir televizyonunu. Bu Wohnrister'den.
Riester Wohnriester devletin vermiş olduğu, yani Wohn'u edindirme teşviki anlamındaki bir birikime sahip olması için bu seneyi bir de gelecek seneyi garantilemesi için bu senenin sonuna kadar bu fetrakları doldurup yapan şirketlere göndermesi gerekiyor. Biz bu Allianz'la beraber çalışma yapıyoruz. Bunun için insanlarımıza daha kolaylık olsun diye Fatih Bey, Avrupa Sabah'ta bir anlaşma yaptık ve bunun antra Avrupa Sabah'ta bastırdık. Hukuka uygun bir şekilde.
Bu Avrupa Sabah'ta pazartesi, salı, çarşamba mı yayınlanacak?
Evet, pazartesi, salı, çarşamba, evet.
Yani yarın, öbür gün ve daha sonraki gün.
Evet, bu tatil olmayan dönemlerde yayınlanacak. Bunu bir makasla kesip işte üzerindeki faks numarasına fakslarsalar, adını soyadını yazıp, çocukların ismini yazıp bize fakslarsa otomatikmen bizdeki faks tarihi geçerli olduğu için bu haklarını korumuş olacaklar. Bu çok önemli bir yasa. Onu da en iyi bir şekilde değerlendirmeleri lazım. Zaten Alman hükümeti bu sene çocuk paralarını artırdı. En azından bir çocuk başına 30-40 euro bir artış geldi. 3 çocukta bir 120 euro yapıyor. Bunun 10 eurosunu çocuklar için birikime yapması, anne babanın da bir görev olması gerekiyor.
Yani şimdi bu 3 günde eğer başvuru yapılırsa toplam geriye dönük 11 ayı da kapsamış oluyor bu, değil mi?
Yani 2009 yılının tamamının primini almış olmuş oluyor. Bu da çok önemli bir konu.
Pardon.
Bize bu konuda telefonlara başvurabilirler. Bazı bölgelerde yapılanma yaptık. O bölgelerimizdeki arkadaşlar zaten biz evet,
Telefonunda zaten şu anda herhalde ekibiniz var hazır orada.
merkezimizi ararsa şu anda 10-15 kişi devam çalışıyor zaten ofisimizde.
Evet.
Bu tatili biraz biz tatilsiz geçirmeye karar aldık. Yeter ki insanlarımız bulunan bu haklarını alsın diye. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Onların tek bir gidip bir gazete alıp doldurup bize göndermesi gerekiyor. Bu hakları kazanmış oluyor.
Gazete bulamayanlar ne yapacak?
Ben inanmıyorum <laughs> çünkü şeyde olduğu gibi gazete bütün Bahnhof'larda var.
Yani şeyde var diyorsunuz zaten.
Evet. Ama bulamazsa bile bizi arayıp tekrar dağıtılanı verip biz ona bir şey fakslarız. Bir faks numarası verir.
Onu doldurup geri döndür ama en kolayı işte yarından itibaren Avrupa Sabahı alacak.
Onu doldurup gönderir. Evet. Evet.
Kaçıncı sayfada çıkacak dediniz?
19. sayfada Avrupa Gündemi.
19. sayfada bu başvuru formu var.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla Wohnrister'den
Zaten yazıyor. Allianz'da bizim adımız yazıyor ve orada doldurup kesip bize gönderirse çok önemli bir olay. İlla ki bunu yapmaları gerekiyor. Biz belki bunu vatandaşlarımıza bu şekilde yaklaştırmasak yapmaları biraz sıkıntılı oluyor ama Bir şey yapmadıkları zaman ileride sonra çok pişman oluyor. Demin arkadaşımız dediği gibi işte buralarda hayvanlar otluyordu diye söyleyebiliyoruz. Çünkü niye? Oradan bir arsa alsalar bugün milyoner olacak bir hale gelmiş olacaklardı.
Ki zaten şu anda Almanya'da konutlar inanılmaz ucuzladı.
Evet. Çok ucuz, evet, evet.
Dolayısıyla önemli bir avantaj var.
Evet.
Bu açıdan da bir yararlı bir olay ama en önemlisi tabii şu 3 gün içerisinde başvurdukları takdirde geriye dönük bu birikimden faydalanmış oluyorlar.
Tabii. Bir de gelecek seneyi de garantilemiş oluyor.
Evet.
Yani böyle bu şekilde de yani ev almada bir ilk adım atmış oluyor. Çünkü Alman hükümeti bu Eigentumszulage ev aldığı zaman veriyordu. Şimdi onu değiştirdi. Bir önce birikim yaptı. Çünkü ev aldığı zaman verdiği için kendisi planlayamadığından dolayı bugünkü işte krizlerden doğan işte çok vatandaşımız evlerini ödeyemiyor, icraya gidiyor ve bu konuda bize çok müracaatlar var zaten.
Ya bu bir şey meselesi. İşte bugünden yatırımını yaparsın.
Tabii.
10 sene sonra da gider. Özellikle gençler açısından söylüyorum.
Evet, evet, evet.
Gidersin ev yatırımında yaparsın. Bir 10 sene taksit ödersin ya da 20 sene neyse ev sahibi olursun.
Evet. Bir de gençler için de Alman hükümeti bu konuda bu yasadan yararlanmak istiyorsa ekstra bir 200 euro ek bir para veriyor.
Yani
Gençleri daha iyi bir teşvik etmek için. Onlar şu anda çocuklar olmasın.
o zaman o gençler konusunda reklam arasından sonra konuşalım.
Tamam.
Hangi avantajlar var? Kısa bir reklam arası vereceğiz. Sevgili izleyiciler sakın bizden ayrılmayın. Az sonra birlikteyiz.